Selam, merhaba dostlar. İtalya Hakkında Her Şey kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün benim için çok önemli olan bir kutu açılışıyla tekrar sizlerlenim. Nedir bu kutu açılışı arkadaşlar? Ne aldım? Kaça aldım? Nereden aldım? Ve nasıl aldım? Onlardan bahsetmeden önce küçük hayalimden bahsedeyim size. Biliyorsunuz benim küçük bir hayalim vardı. Drone satın almaktı. İşte bu kutuda o küçük hayalim var arkadaşlar. Geçen kutu açılışında da size bahsettiğim gibi bir drone sipariş etmiştim ama elime henüz geçmemişti. Neden dersiniz? Gönderen firma değil de kargo tarafından biraz bekletildim açıkçası bir hafta kadar. Ama neyse ki bugün elime geçti bu kutu. Peki hangi drone aldım ben? Nasıl aldım? Ben DJİ MİNİ S E Fly Combo paketini aldım. Yani full olan paketi aldım. Neden aldım? Daha iyi videolar çekebilmek ve sizlere yansıtabilmek için arkadaşlar. Çünkü artık bundan sonraki videolarımı hem havadan çekeceğim hem de normal bir şekilde sizlere ekleyip yansıtacağım. Sizler de çok beğeneceğinizi umuyorum. Benim de çok beğeneceğimi umuyorum. Arkadaşlar bu ürünü ben üç yüz doksan dokuz euroya aldım. Nereden aldım? Photo the Angeles adlı bir firmadan aldım. Nasıl aldım? on iki taksitten aldım. Çok küçük bir aylık komisyon ödeyerek, yani yaklaşık bana otuz beş euroya geldi on iki taksit. Siz hesaplayın. Bir böyle on beş yirmi euro fazla ödeyerek on iki taksitten aldım arkadaşlar. Kesinlikle kargo parası almadım. Firma benden gerçekten çok ilgilendi. Ürünün takibinde çok ilgilendi. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de güzel bir ürün almış oldum. Hadi gelelim hep birlikte bu kutu açılışını yapalım arkadaşlar. Bu arada bu kargo bugün geldi. Az önce geldi. Az önce geldiği için de çok heyecanlı olduğum için de hemen bugün videosunu çekmeye karar verdim. Bu heyecanımı da sizlerle paylaşmış oldum. Hadi hep birlikte kutu açılışıma geçelim. İlk başta arkadaşlar gördüğünüz gibi bence güzel paketlemişler sağ olsunlar. Açalım bakalım kutumuzu. Şöyle bence çok güzel paketlemişler. Ürün zaten sıfır arkadaşlar. Garantili. Bu arada isterseniz ekstradan kırk euro verip kırılmalara karşı garanti de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kazalara karşı. Ben gerek duymadım. Şimdi şöyle bir çıkartalım. Bunu atıyorum. Bakar mısınız? Adamlar korumaları falan koymuş. Uf, patladı. Çok güzel patladı. Arkadaşlar ürünümüz bu. Ürünüm garantili. Bakın hatta şöyle söyleyeyim. Faturasını da üstüne koymuşlar. Hatta şöyle göstereyim size.
Bakın üç yüz doksan dokuz euro, pardon şuradan göstereyim. üç yüz doksan dokuz euroya aldım bu ürünü arkadaşlar. Ama dediğim gibi on iki taksitten aldığım için üzerine birazcık daha komisyon koydular ama onlar koymadı. Banka koydu, bilginiz olsun. Ürün bu arkadaşlar. D J I MİNİ S E Fly Combo. Fly Combo nedir? Fly Combo üç tane şarj cihazı var. Gördüğünüz gibi full aksesuar takımları var. İşte bunları hep birlikte az sonra inceleyeceğiz arkadaşlar. Hadi yavaşça kutuya zarar vermeden açalım. Bakalım nasılmış. Nereden açacağız hemen görelim. Şuradan başlıyorum açmaya. Arkadaşlar gerçekten çok çok heyecanlıyım. Şöyle yapalım. Çok da fazla zarar vermek istemiyorum. Bakalım içinden neler çıkacak. Şöyle yapalım. Poşetimizi. Arka tarafta seri numarası var. Şunu da atalım. Bakın zaten arka tarafında yazıyor. iPhone'lar için de uygundur diye. D J I MİNİ S E Fly Combo, More Combo pardon arkadaşlar. on altı yaş ve üzeri diyor. Bu arada arkadaşlar bu ürün iki yüz kırk dokuz gram. iki yüz elli gramlık bir farklı ürün alsaydım mecbur ehliyet almak zorundaydım. Çünkü iki yüz elli gram ve üstlerine ürünlerde, yani dronlarda uçuş ehliyeti almak zorundasınız arkadaşlar. Ama bunda İtalya'da, yani Avrupa'da böyle bir şart yok. Bu ürün iki yüz kırk dokuz gram. O yüzden ben yırttım. Bir daha ehliyet almama gerek yok. Haydi bakalım içine, içinden neler çıkacak. Bunu aksesuar da aldım. Biliyorsunuz geçen kutu açılışında size gösterdim. Şimdi şöyle açtığımız zaman arkadaşlar bakın çok güzel bir çantası çıkıyor. Bunu daha önceki videolarda da başka videolarda da izlemiştim. Zaten o yüzden combo paketini almak istedim. Üzerinde D J I MİNİ yazısı var gördüğünüz gibi şurada. Bunu böyle bir kenara bırakıyorum, atmıyorum çünkü benim için gerçekten değerli. Yani bu ürün değerli olduğu için kutusu da benim için değerli. Başta şunu yapacağım. Burada D J I var biliyorsunuz. Ben ne yapacağım ona? Hemen size şöyle yapalım. Kendi markamızı yapıştıralım değil mi arkadaşlar? Şöyle yapalım. Kendi kanalımızın markasını buraya reklamını yapalım değil mi arkadaşlar? Bunu da atalım. Artık D J I MİNİ değil, İtalya hakkında her şey. Hemen kutuyu açmaya başlayalım hep birlikte. Neler çıkacak hep birlikte görmüş olalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çantası çok kullanışlı, çok güzel bence. Ben hemen kendi e, reklamımı yaptım. İtalya hakkında her şey. Bu arada halen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bu video hakkında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizce nasıl, iyi mi yaptım, kötü mü yaptım? Bunu kullanan arkadaşlar varsa da özellikle bana yorumlarda yazarsa sevinirim. Şimdi hadi hep birlikte açalım. İçinden neler çıkacak birlikte bakalım. Şöyle çok güzel aslına bakarsanız sesi duyuyor musunuz? İşte yeni ürün açılımı, gerçekten bayılıyorum. Şu şekilde yapalım. İçinden neler çıkıyor? Arkadaşlar sanırım bu kolu şöyle bir kenara koyalım. Sanırım bu bataryası. Bunu da bir kenara koyalım. Burada evet D J I markasının şu şekilde barkodu var. Bunu bir kenara koyalım. Bakın D J I Mini S diyor. Burada bir sürü kitapçıklar var. Bunları büyük bir ihtimal sonra okurum. Bakın burada nasıl kullanacağını falan hepsi var ama burada da zaten okutmak için, yani programı yüklemek için burada bir orkodu var ama bunları da kenara koyalım. Şurada da zaten gözüküyor. Büyük bir ihtimal burada kabloları var. Onlara bakalım içinden neler çıkacak. Şöyle bakalım hemen. Neler karşılayacak bizi. Baktığımız zaman evet, bunlar pervaneleri. bir, iki, üç, dört, beş, altı pervanesi çıktı arkadaşlar. Şöyle ikişer ikişer. Şöyle bir kenara koyalım. Evet, birisi sanırım şarj kablosu için, diğeri de D J I için. İki tane de Type-C kablosu çıktı. Joystickleri bunlar arkadaşlar. Yedek joystickleri. Bunlar telefon bağlamak için, daha önce de bakmıştım. Kabloları üç tane olması lazım. Herhalde büyük bir ihtimalle bir tanesi joystick'in içinde. Bu ne? Bu da bir tornavidası arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şunu da hemen kapatalım. Şimdi diğer asıl ürünümüze geçelim. D J I Mini Fly Combo. Arkadaşlar hafifliğe bakar mısınız? Bir avucum kadar. Yani şöyle göstereyim ya da iPhone X R'm var. Baktığınız zaman iPhone X R D J I Mini S'den daha büyük. Öyle söyleyeyim. Hatırlıyorsunuz, size demiştim ki arkadaşlar bu D J I Mini'nin motorları gözüküyor. Ben bunun için özel bir parça almıştım. Onları da bir gün monte ederiz arkadaşlar. Ürünlerimiz bunlar. Kutu açılımı bunlar. Şimdi normal yayına geçelim ve devam edelim. İlk olarak drone'umuzdan başlayalım. Arkadaşlar drone oldukça küçük. Gerçekten çok küçük. Ön tarafında gimbal'ı yer alıyor.
Şurada iki tarafta sensörleri var. Alt tarafta da aynı şekilde sensörleri var aşağı baktığınız zaman. Açıp kapama düğmesi burada. Onu daha sonra göstereceğim. Ayrı bir video yapacağım. Uçuş videosu. Onu da size anlatacağım nasıl kullanacağını. Aslına bakarsanız ben de ilk defa kullanacağım. Cep telefonuyla yan yana koyduğumuzda bakın bendeki iPhone X R eski bir telefonum var, iPhone. Onunla yan yana koyduğumuzda iPhone telefonum bundan daha büyük arkadaşlar. Nereden baksanız bundan aynı ağırlıkta. Bataryayı çıkarttığınızda bundan daha ağır olduğunu emin olabilirim. Arkadaşlar ön taraftaki gimbal'ı kullanmak istediğimizde burada bir mandalı var. Mandalı çekiyoruz ve gimbal aktif oluyor. Çalıştırdığımız zaman gimbal kendi kendine hareket etmeye başlıyor ve ayarlamasını yapıyor. Şimdi bunu nasıl yapıyorlar hemen onu da söyleyeyim. Arka tarafta bir bataryası var. Bataryaya baktığınız zaman arkadaşlar bu şekilde bana üç tane batarya geldi. iki tanesi büyük bir ihtimal kutunun içerisinde, bir tane de takılı olarak geliyor drone'a. Hemen batarya takalım bakalım içinde şarjı var mı yok mu hep birlikte görelim. Şarjına bakmak için de aşağıda bir düğmesi var. Bir kez bastığınız zaman bakın full şarjı var. Demek ki şarjı gelmiş. Full şarjı var. Yani bu drone'u ben kullanabilirim. Diğer bir özelliği ise arkadaşlar bunlarda hafıza kartı yok. Yani içerisinde bir memory yok. O yüzden buna bakın şu arka tarafta micro S D kart takmanız lazım. Benim elimde altmış dört gigabayt bir micro S D kart. Onu bu şekilde yerleştiriyorum. Şöyle. Arka tarafta da şarj yeri var arkadaşlar. Buradan da bataryayı şarj edebiliyorsunuz. İsterseniz yerinden edeyim, isterseniz de buradan şarj edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Drone çok güzel, çok sevdim, çok beğendim. Bakalım kullanışı nasıl olacak. Onun için dediğim gibi ayrı bir video çekeceğim. Bu sadece kutu açılışı videosu. Hemen diğer tarafa geçelim. Bu gimbal'ın kapağı mutlaka takmak gerekiyor. Çünkü bir yere düşerse ya da çizilirse tamamen drone'un işi bitmiş olur. Buradakine başlayalım arkadaşlar. Bu şarj cihazı ve şarjların olduğu yer. Yani iki tane ekstradan bataryanın olduğu yer. Çünkü bu dediğim gibi özel bir serisi. Ben tüm donanımlı olanı aldım. Combo versiyonunu aldım. Bakın iki tane bataryası var. Buna baktığınız zaman bataryaya arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Şöyle göstereyim ilk başta. Bu şekilde takılıp çıkarılabiliyor. Sadece tek bir kötü sıkıntısı var. Bunu şarj ettiğiniz zaman üçünü aynı anda şarj etmiyor. İlk başta bunu yapıyor, sonra buna geçiyor, sonra en sondakine geçiyor. Bilginiz olsun. Buna da bakarsanız şöyle yaptığınız zaman, bastığınız zaman bakın ışıkları yanar. Ne kadar pilinin dolu olduğunu gösterir ki anlaşılan piller dolu gelmiş. üç tanesi aynı anda olduğu zaman ise bunu power bank olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. U S B'niz var diyelim mesela. Bu yine drone'un kendisinin. U S B'niz var, takıyorsunuz. Eğer telefonunuzun şarjı bitmişse bunu telefonunuzu ya da herhangi bir şeyi şarj etmek amaçlı kullanabilirsiniz. O yüzden güzel yapmışlar.
Her pili baktığınız zaman yaklaşık yetmiş iki saatte bir doluyor. Her pil de otuz dakika uçuş mesafesi veriyor ama ben izlediğime göre bu hava şartları durumuna göre değişebiliyor ama maksimum verilere göre otuz dakika havada kalabiliyorsunuz. Bu da ne demek oluyor? otuz, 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 yani bir buçuk saat ben bu drone'u havada uçurtabilirim oluyor. O yüzden bu paketi almak bence çok mantıklı. Hemen diğer bir tanesine geçelim. Arkadaşlar bu ise joystick ürünün. Şimdi şöyle açalım bakalım nasılmış. Bunu da bir kenara koyalım ya da aşağı bırakalım. Arkadaşlar joystickler içinde yer alıyor. Burada joystickleri yok. Bakın şöyle. Şöyle yapacağız. İlk başta alttaki şu joystick kollarını aşağı indiriyoruz. bir, iki. Kabloları zaten burada. Gösterdiğim gibi şu üç tanesi iPhone ve Android cihazlar için. Joystickleri aşağıya bırakıyorlar genelde. Hani kırılmasın düşmesin diye. Bu şekilde monte ediyoruz joystick'imizi. Bakın şöyle. Bir de burada bir tane joystick'i var. Bunu da bu şekilde monte ediyoruz. Antenlerini açıyoruz. Ne kullanıyorsunuz mesela? Ben iPhone kullanıyorum. iPhone'u kullanmak için de iPhone kablosunu takıyorum. Ya da ilk başta şunu yapayım. Bu arada şuna dikkat ettim arkadaşlar. Normal eski model joysticklerde, yani bu S'nin joysticklerinde iki tane giriş yeri vardı. Bir tanesi kablo giriş yeri, bir tanesi şarj etmek için. Şimdi teke düşürmüşler. Bakın tek girişli. Direkt zaten ne yapıyorsunuz? Telefonunuzu bağlamak için bunu buraya takıyorsunuz. Şöyle yapalım biz. Şuradan telefonumuzu bağlamak için kablosunu takıyoruz. Telefonumuzu açıyoruz. Bunun bir uygulaması var arkadaşlar. Ben indirdim. Uygulamanın adı ise D J I Fly diye geçiyor. Bu S E'lerde D J I Fly diye geçiyor. Bilginiz olsun. Telefonu bu şekilde buraya takıyorsunuz. Aslına bakarsanız şu anki beni çeken telefonda. O yüzden tam gösteremeyeceğim ama dediğim gibi uçuş videosu hazırladığımda sizlere bunları göstermiş olacağım. Ürünü kullanmak için arkadaşlar yapmanız gereken şu. Şu joystick düğmesine bir kez basıp sonra uzunca basıyorsunuz. Bakın ses çıktı. Bu demek oluyor ki joystick kullanıma hazır. Peki drone'u nasıl tanıyacak? İşte bu diğer telefonumda olduğu için gösteremeyeceğim ama dediğim gibi bunun için ayrı bir uçuş videosu çekeceğim için orada size hepsini net net göstereceğim. Drone'u nasıl kullanacaksınız, yani kumandayı tanıtacaksınız. İlk başta ne yapıyorsunuz? Ön pervanelerini açıyorsunuz. Bu şekilde sağ ve sol, arkaları bu şekilde. Arkada bir düğmesi var arkadaşlar. Aynı kumandayı yaptığımız gibi bir kez basınca, sonra arkasından uzunca kez basınca bakın Bakın nasıl gimbal oynamaya başladı. Gördünüz değil mi? Bu şekilde açılmış oluyor. Ve kumanda direkt olarak drone'u tanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama bunun videosunu daha sonra çekeceğim. Şimdi bir de ne var arkadaşlar onu da söyleyeyim. İlk başta drone'u kapatalım. Bir kez basıyoruz. Sonra uzunca ikinci kez basıyoruz. Drone kapandı. Şimdi ayaklarını kapatalım. Şöyle şöyle. Diğerlerine bakalım başka ne var. Şu da kumandası, dediğim gibi bunun için özel bir video çekeceğim, bilginiz olsun. Bu sadece ürün tanıtma, kutu açılımı videosu. Arkadaşlar yedek pervaneleri çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Her bir tanesinde ikişer tane pervane var. Tornavidası çıkıyor ve yedek joystick kolları çıkıyor. Bilginiz olsun. Aslında bakarsanız şu da var hemen elimde. Arkadaşlar hatırlıyorsanız bir önceki videomda kutu açılışımda, toplu kutu açılışımda ben drone için bir şey almıştım. Ne almıştım? Bir ayak almıştım. İki drone motorluğunu koruyucu kapak almıştım. Üç uçuş kontrolü almıştım. Bilginiz olsun, çünkü dediğim gibi uçuş kontrolünü için aldım. Bir yere çarpmayayım, kırmayayım drone'u diye. Diğer birisi ise arkadaşlar drone'u sabitlemek için, yani çantaya koyduğumuzda bağlamak için yer almıştım. Arkadaşlar bunları daha sonraki videomda hepsini hem takarak hem göstererek hem de drone uçuşu, ilk uçuşunu göstererek size anlatmış olacağım. Bilginiz olsun. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu bir kutu açılış videosuydu ama drone tanıtım videosu yakında sizlerle birlikte olacak. Uçuş videosu ve montaj videosu. Lütfen beni takipte kalın. Kanalıma halen abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve özellikle de bu video için yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İtalya'dan herkese kucak dolu sevgilerle bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Lütfen beni takipte kalın.